Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Biricik. Bugün sizlerle birlikte Among Us videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu an Among Us'a girdik yani. Buradan öyle şey yapacağız. Şapka seçiyoruz, elbise seçiyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun, video like atın, bildirimleri açın arkadaşlar. Neyse, hadi öne geçelim bir dakika. Ben şapkamı değiştireceğim. Şapkam bu olsun arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. 4 saniye var. 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, başladık maçı. Yani oynamaya. Arkadaşlar impostor değil maalesef. O yüzden kaçıyorum maalesef. Hadi kaç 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 kaç. Allah, kaç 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 kaç. Bir dakika bir dakika, kaç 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 kaç. Bunlardan kaçmam lazım arkadaşlar. Katillerden. Allah. Lan katil olabilir bu. Lan yaklaş. Allah, kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, şu an kaçıyorum. Her yer karanlık olmuş birden. Bilmiyorum, neyse. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, bakalım bu ne? Ha. Ah, ne oldu ya? Kim öldü lan? Master Chef mi? Simin öldü arkadaşlar. Bir de Us ölmüş. O yüzden toplandık buraya. Bakalım. Kim imposter yazın bakalım ne diyecek. Wow. Imposter. Evet yazdım arkadaşlar. Bakalım ne diyecekler. Bir dakika. Oha. Ne ya? Neyse ben doğru diyeyim. Yani doğru yapayım kendimi. Arkadaşlar burada bakalım katil olmaya da çalışabiliriz burada. Çok güzel bir oyun. Among Us yani. Aa, Memo Biricik. Aa. Arkadaşlar bitti oyun, tekrar oynayacağız. Bu odadan çıktık, diğer odaya gireceğiz. Başka odaya gireceğiz yani. Evet, bir dakika. Başka odaya girebiliyor muyuz? Evet. Lipton'a girdik arkadaşlar. Oğlum niye beni almıyorsunuz lan? Nodi. Bari Nodi'ye girdim, almadılar beni. Oğlum hiçbir oda yok mu ya? Niye böyle?
Evet arkadaşlar. Hiç bu oda yokmuş. Hı, buldum hocam. Arkadaşlar. Buldum odaları. Niye olmadı? Bir dakika. Bu odaya gireyim. Aa, hiçbir oda beni almıyor ki. Buna gireyim. Hop be, sonunda arkadaşlar aldı beni. Aldılar. Burada da çok yavaş koşuyorum arkadaşlar. O ne ki? Niye? Bilmiyorum. Neyse. Hadi oyuna geçelim de. Bir dakika. Farklı şapkalar var mı acaba? Bakalım bakalım. Aha, ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Güzelmiş. Sevdim yani. Balonlu. Bir dakika ya. 0 saniye oldu ama. Ya arkadaşlar. Yine attılar beni odadan. People'ya girdim. Aldılar beni. Bir dakika. Aa, burada hızlı koşuyormuş biraz. Evet. Arkadaşlar ben şapkamı değiştiriyorum. Bu olacak. Ya da bu mu olsun? Evet, bu olsun. Daha iyi. Yuh. Rengimi de değiştirdim arkadaşlar. Bakın. Daha demin maviydi. Şimdi turuncu oldu. Evet. Haydi bakalım. Aa, başladık oyun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayır. Hayır arkadaşlar. Impostor değilmişiz. Kaç hemen. Hemen kaçalım arkadaşlar burada. Burada bazı hareket var yani. Bir dakika. Arkadaşlar kayaları vuruyoruz burada. Bir dakika. Vursana. Hoppa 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 hoppa. Hadi hadi vur şuna. Ha, ne gidiyorsun? Hoppa. Arkadaşlar şu an bunu tamamladım. Başka göreve gidiyorum şimdi. Başka görev var mı ki? Şuraya bakalım. Hayır. Kim öldü ki? Niye buraya toplanıyoruz ki biz ya? Arkadaşlar katili buldum. Sarıymış. Impostor sarıymış. Yellow. Impostor yellow'muş arkadaşlar, yani sarı.
Hadi lan. Herkes evet yapsın. Hadi çabuk çabuk çabuk. Herkes evet yapsın. Ben de evet yaparım zaten. Yapmışım. Evet arkadaşlar. Hem o Biricik yaptım adımı. Çünkü ben soyadım Biricik ama normalde olmuyor. Neyse. Mehmet Biricik yani. Adım YouTube'dan da kanalımı takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum. Bakalım ne olmuş. Bir dakika. Lan. Imposter sarı. Yellow. Yani. Lan imposter yellow. Oğlum olsanıza lan. Tövbe ya. Hadi oğlum çabuk ya. Zaman gidiyor. Zamanım gidiyor zamanım. Hop be sonunda. Oldu arkadaşlar. Evet. Tiye ne lan? Arkadaşlar burada hala karanlık ama niye bilmiyorum. Evet bakalım. Kaçalım ve görev tamamlayalım. Hani lan? Arkadaşlar katillerden kaçmamız lazım. Katiller çok tehlikeli ve beni öldürebiliyorlar. Evet, burada ne yapacağız? Ben burada ne yapacağız lan? Allah kaçalım önce. Burada ne yapacağız lan? Ben bir dakika, ben niye buraya geldim? Hadi, haydi. Şuraya bas. Hoppa. İlk ben bastım lan. Böyle basarlar koçum beni yani. İlk ben düğmeye bastım arkadaşlar. Hadi bakalım. Niye bastım söyleyeyim. Çünkü katiller çoktu, o yüzden bastım yani. Hayır, herkes toplanınca ben de basacağım. Hadi bakalım. En yaman benim yaman arkadaşlar, değil mi? Herkes bassın, ben de basacağım yani. Ben basmayacağım şimdi. Not. Ne diyorsunuz lan? No. No impostor. Impostor yazayım. No impostor. Evet arkadaşlar. Şu an no impostor yazdım. Bakalım ne olacak. Aa, bunlar da yapmışlar ki arkadaşlar. Yellow diyelim arkadaşlar, sarı diyelim bu sefer.
Arkadaşlar şimdi birine iftira atacağım şimdi birine. Hazır olun. 666 impostor diyeceğim, yani katil diyeceğim. Tamam. Hadi bakalım. Bakalım çok güzel bir şey. Ha, ben kal. Arkadaşlar ben kalmışım şimdi. Tamamdır, bastım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi Piplo. Piplo impostermış arkadaşlar. Ben kaçacağım o zaman. O yüzden kaçıyorum. Kaç kaç kaç. Bir dakika ya. Allah, kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Kaçmam lazım. Katil yakınımda galiba. Aa, basamıyormuş kimse arkadaşlar. Burayı kapatmışlar. Ulan kapıyı kapattılar lan. Arkadaşlar beni kıstırdılar burada. Açın lan kapıyı. Açın. Açın lan. Ha. Açtılar arkadaşlar. Açtılar. Evet. Bakalım daha ne yapacağız? Aa, kırmızı ışık yanıyor. Buradan kaçmam lazım. Buradan kaçmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi kaç. Allah. Ben kaçamıyorum. Hayır, kaçamıyorum. Son anda kaçtım arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Lan burası kapalıymış. Arkadaşlar kim ölmüş acaba? Birisi ölmüş ama. Evet arkadaşlar. Birisi ölmüş. Hatta 4 6 kişi ölmüş arkadaşlar burada. Haydi 666 sen de yap. Ben de yapacağım. Yapsana lan. Yap. Tamam yaptı. Şimdi ben de sıra. Tamamdır arkadaşlar, ben de yaptım. Evet. Arkadaşlar ben bu oyunu sevdim yani, güzel. Among Us oyunu. Among Us. Ben niye hayalet oldum lan gene? Arkadaşlar hayalet oldum bu sefer de. Bir dakika lan, ne oldu? Niye kırmızı çıkanıyor ya?
Arkadaşlar benden şuraya gitmemi istiyor. Burada ne var ki oğlum? Ulan şu düğmeye basmayın lan. Arkadaşlar ben burada ölmüşüm. O zaman çıkacağım. Başka odaya gireceğim. Buradan ölmüşüm çünkü diğer odada. O yüzden bana destek olmak için kanala abone olup like atabilirsiniz. Evet. Burada başka bir şeyimiz yok herhalde. Arkadaşlar son bir odaya gireceğiz. Sonra videoyu bitireceğim burada. Bakalım. Sarı bir... Wow. Hızlı koşuyor arkadaşlar bu da. Üf. Üf. Hıza bak be. Arkadaşlar ben sevdim yani. Şöyle dakika bir dakika. Maske yaptım kendime. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben seviyorum yani bu maskeleri falan. Evet. Kanala abone olup like atabilirsiniz destek olmak için. Ben çünkü neyse boş ver onu ya. Ben neyse bilmiyorum. Boş ver. Evet bakalım şimdi ne yapacağız? Hadi oğlum bir şey yapalım lan bari. Bir şey yapalım. Hadi lan. Hadi kardeşler hadi. Hadi lan. Bakayım maskelere falan renklere falan bakayım. Muz. Aa, arkadaşlar ben kırmızı şey giyeceğim. Kırmızı başörtü. Ay işte neyse. Tövbe tövbe de. O ne lan? Neyse arkadaşlar. Video buraya kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Bana destek olmak için kanala abone olup like atabilirsiniz.